Kocaeli'nin Dilovası ilçesinde parfüm imalatı yapan bir kozmetik fabrikasında sabah saatlerinde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı efendim. Yangında altı kişi hayatını kaybederken yedi kişi yaralandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yayımladığı başsağlığı mesajında yangınla alakalı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız başta olmak üzere ilgili birimlerimiz soruşturmalarına başlamıştır dedi. Yangından bir yaralının kaçış anı kameraya yansırken aralarında iş yeri sahibi ve vardiya amirlerinin de bulunduğu üç zanlı gözaltına alındı.
Alev öyle azgındı ki sadece binayı değil Türkiye'nin yüreğini de yaktı. Parfüm fabrikasında altı kişi can verdi. İkisi daha çocuktu. Kocaeli Dilovası'ndaki bir binanın üst katı parfüm, alt katı ise demir saç fabrikası olarak faaliyet gösteriyordu. Mesai henüz yeni başlamıştı. O sırada bir patlama sesi duyuldu. Patlama sonrası panikle kaçışanlar, yaralanıp yerde yardım bekleyenler kameraya yansıdı. Parfüm fabrikasında yangın çıktı. Adeta çıra gibi tutuştu.
Hem de arıyor, yan binayı arıyor.
Alev öyle kuvvetliydi ki kimse yardım edemedi. O anlar kabus gibiydi.
Çığlıklar vardı. İnsanlar bağırıyordu. Ee, içine girip çıkarmaya çalışacaktık ama alevler bırakmıyordu içeri girer. Çok büyük bir alev vardı. Müdahale edemedik.
Yangın kısa sürede söndürüldü, yaralı yedi kişi hastaneye kaldırıldı. Fabrikadan geriye ise enkaz yığını kaldı. İtfaiye ekipleri içeri girdiğinde korkunç manzarayla karşılaştı. altı kişinin cansız bedenlerine ulaşıldı. Patlama ve yangın haberini alan işçi yakınları fabrikanın önüne koşup gelmişti. Acı ve endişe dolu bekleyiş sırasında zaman zaman tansiyon da yükseldi. Altı cansız beden adli tıba kaldırıldı. Ölenlerin kimlikleri de açıklandı. İkisi çocuktu. Patlama ve yangın kurbanlarının on altı yaşındaki Cansu Esatoğlu, on yedi yaşındaki Nisa Taşdemir, on sekiz yaşındaki Tuğba Taşdemir, elli beş yaşındaki Şengül Yılmaz, altmış beş yaşındaki Hanım Gülek, üç çocuk annesi Esma Gigan olduğu belirtildi. Acı haberi alan aileler yıkıldı.
Önce patlama meydana geldi, ardından alevler bütün fabrikayı sardı. Dilovası'ndaki bu fabrikada altı kişi hayatını kaybetti. Şimdi uzmanlar, bilirkişiler herhangi bir ihmal olup olmadığını araştırıyor.
Kimin ihmali kusuru varsa adalet önünde hesap vermesi için gerekli süreci başlattık.
İlk incelemelere göre fabrikanın acil çıkış kapısı ve yangın söndürme sistemi yoktu. Ayrıca binanın dış kaplamaları da tamamen yandı. Yani yanıcı kimyasallarla çalışılan bir iş yerinde birçok önlem atlanmıştı. Hayatını kaybeden Cansu ve Nisa, on sekiz yaşından küçük iki çocuk fabrikada işçi olarak mı çalışıyordu? Bu soruya da yanıt aranıyor.
Vefat edenler arasında çocuklar var. Doğum tarihlerine baktığınızda o görünüyor. Ama içeride ne yapıyorlardı vesaire onu değerlendirme bizle ilgili bir durum değil. Onu İşkur araştırdıktan sonra gerekli açıklamayı yapacaklardır.
Ruhsatlı mı burası Sayın Valim?
Onların hepsiyle ilgili hepsiyle ilgili araştırmalar devam ediyor. Ee, iş yerinin ruhsatı tabii ki var.
Parfüm fabrikasındaki yangının yandaki binalara sıçramaması facianın daha da büyümesinin önüne geçti.
Biz mesela daha önce yine yetkililere söyledik, yani burada sonuçta kimyasal parfüm dolumu yapılıyor. Tehlikeli bir şey, evler birebir sıfır. Yani arada bir mesafe de yok. Buraya yandı ve komşumuzun çatısı da yanmaya başladı.
İhmaller zinciri ve çocuk işçi çalıştırmakla suçlanan fabrika sahibinin de aralarında olduğu üç kişi gözaltına alındı. Adalet Bakanlığı soruşturmayı yürütmek için üç savcı görevlendirdi. İçişleri Bakanlığı iki mülkiye müfettişinin, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da bir baş müfettişin görevlendirildiğini açıkladı. Facianın ardından geriye büyük bir acı ve bu manzara kaldı.